Abi buradan ben çekeyim arkadaşlar.
İki, iki, iki ekibimiz var genel müdürüm.
He?
elli üç seksen beş. elli
Suyu çıktı ya, üstünde fiyat yazsın. Sağlam iç elli üç kırk altı.
Çukur, Çukur Mahallesi'nde.
Çukur Mahallesi'nden Abdullah Büyük amcamızın fındığını e, T M O şu anda satın aldı ve de tahakkuk eden miktar elli beş lira altmış dört kuruş olarak tahakkuk etmiş oldu. Ne kadar getirmiştin? E, bin yüz kilo.
bin yüz,
bin yüz kilo. Bereketli olsun, hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah.
Bir de böyle alalım başkanım. Başkanım öyle.
Tabii pazartesi Trabzon'da, dün e, Salı günü Giresun'da e, birçok alım noktamızı ziyaret etme fırsatı bulduk. Bugün de e, fındığın en çok üretildiği ilimizde, Ordu ilimizdeyiz. Nasip olursa işte merkezdeki alım noktasından başladık. Diğer alım noktalarımızda tek tek gezeceğiz. Tabii bu arada tüm üreticilerimizle sohbet ediyoruz. Mevcutta bulunan, ürünü getirmiş olan, randevu almış olan üreticilerimizle e, bugüne kadar gördüğümüz e, üreticiler gerçekten T M O'ya ciddi bir teveccüh ve ilgi var. E, randevularımız e, tamamına yakın karşılıklı geliyor. Yani randevuya sadakat yüzde doksan beş, yüzde doksan sekiz oranında. E, tabii bu arada gezdiğimiz noktalarda özellikle gördüğümüz iyileştirmeler, yeni e, alacağımız tedbirler noktasında da notlar alıyoruz. Bunları talimatlandırıyoruz. E, malum iki, yirmi iki Ağustos'ta itibaren başlamıştık e, fındık alımlarına. Bugün itibariyle de yüz bin tonun üzerine bir randevu, e, ciddi miktarda da randevuya sadakattan dolayı bize akış söz konusu oldu. Bu arada şunu da söylemekte yarar var. E, elli bir lira Sivri, elli iki lira Levant, Levant kalite, elli üç lira Giresun kalite fındık alıyoruz ama randımanlar gayet iyi olduğu için birçok yerde e, işte az önce Abdullah amcamıza takdim ettiğimiz gibi elli beş lira, elli altı lira, elli yedi lira gibi fiyatlandırmalar da söz konusu oluyor. Bu da bizi mutlu ediyor elbette. Baktığımızda Karadeniz'deki tüm fındık üretim bölgelerinde şu anda elli alım noktasında alım yapıyoruz ve bu e, depo imkanı buldukça ve e, ihtiyaç olan yerlerde de yeni alım merkezleri oluşturmak suretiyle e, daha da artabiliyor. E, günlük şu anda iki bin beş yüz ton, üç bin ton arası Toprak Mahsulleri Ofisi fındık alıyor ve önümüzdeki bir iki hafta içerisinde bu miktar belki de dört bin tona çıkacaktır. Bütün bunun hazırlıklarını yaptık. Randevu miktarlarımızı, günlük alım miktarlarımızı artırıyoruz. Üreticilerimizin beklentisi olan tüm e, iyileştirmeleri de e, çalışıyoruz ve bu noktada talimatlarımızı veriyoruz. Süreç iyi gidiyor. Bu sene mevsim iyi.
E, havalar güneşli gittiğinden dolayı rutubette biliyorsunuz altı buçuğa çıkarttığımız kriter e, hiçbir sıkıntı olmadı. Genelde rutubette geçmiş yıllarda altı, altı buçuk, yedi gibi gelen e, ürünler bu sene dört, beş, beş buçuk arası geliyor. O noktada bir problem yok.
Efendim e, çok erken ama T M O ne zaman fındık satar, kaça satar? Ortalama bunlar hani bir rakam oluşmuş mu?
Değerli arkadaşlar, şunu ifade etmekte yarar var. Şu anda alım dönemindeyiz. Tamamen üreticinin ürününün ne kadar fazlasını alabiliriz ona odaklanmış durumdayız. Ve dediğim gibi elli nokta, belki altmış noktaya da çıkacak bu. Ee, otuz bir Aralık tarihine kadar, yani yıl sonuna kadar, yetkinin müsaade ettiği tarihe kadar e, biz en fazla fındığı almaya çalışacağız. Burada önemli olan şu anda üretici menfaatinin korunması. Ondan sonra da ülke menfaatinin korunması olacaktır elbette. Fındığın değerinin korunması üreticiden başlıyor, ülke menfaati olarak devam ediyor. Bu süreci geçmişte de Toprak Mahsulleri Ofisi gayet yerinde ve başarılı bir şekilde yürüttü çok şükür. Bu yılda rekoltenin de önemli miktarda yüksek olduğu bu yılda aynı hassasiyeti gösteriyoruz. Ee, üreticilerimize de teşekkür ediyorum. Özellikle fındık e, arzında ihtiyaçlara kadar fındığı e, satışa sunmaları, bir kısmını sonraya bırakmaları, fındığın değerinin artma ihtimaline karşı o tedbir almaları da çok doğru bir yaklaşım. Bu noktada üreticilere tebrik etmek lazım. Serbest piyasanın da bizim altımızda olduğunu biliyoruz. Ya, ta, tahmin ediyorum kısa bir süre sonra bizim seviyelerimize daha yakın hale gelecektir diye değerlendiriyorum. Turna Suyu'nda yeni bir ekip oluşturduk bugün itibariyle ve Ordu'daki ekip sayımız on dokuza çıktı. Ve günlük alım miktarımız da şu anda yedi yüz elli sekiz yüz ton civarındaydı. bin tonun üzerine bin beş yüz tonlara doğru e, bir iki, birkaç gün içerisinde taşımış olacağız. Dolayısıyla hep kamuoyunun, üreticilerin, e, sivil toplum kuruluşlarının alım hızlanmalı dediği, biz de önümüzdeki süreçte bu hızlanacaktır dediğimiz e, şey, çalışmalar e, görüldüğü gibi açıkladığımız, daha önce açıkladığımız üzere devam ediyor ve günlük alım miktarımız yoğunlaşarak yükseliyor. Şu anda bin tona yaklaştık. bin beş yüz tonlara doğru günlük gideceğiz inşallah. Türkiye genelinde de dört bin ton hedefimiz en az günlük alım miktarıdır.
E, Sayın Cumhurbaşkanıma, e, bütün devlet erkanlarına çok teşekkür ediyorum. E, ayın yirmi ikisinde randevu aldım. Fındığımı getirdim, bir, e, bir defa verdim. İkinci randevumu ayın yirmi sekizini aldım. Bugün getirdim. Çok memnunuz. Fiyatlar da çok güzel. Devletimiz çalışıyor. Allah devletimize zeval vermesin.
Üretici olarak bizler fındık meşakkatli iş tabii ki bildiğiniz üzere. Fındığımızı seçtik, randevu günümüzü aldık bugünümüze.
Ee, tabii ki fındık zor süreç ama bölge müdürümüz olsun, vekillerimiz olsun, bakanlarımız olsun, Cumhurbaşkanımız olsun fındıkta fiyat verdikleri için onlara çok teşekkür ediyoruz. Çünkü neden? Bugün fındık dışarıda kırk dört lira, kırk beş lira gibi bir fiyatlar var. Ama e, sağ olsun devletimiz bize sahip çıktı. Bu devletimiz bu fiyatlara bizi almamış olsaydı bugün, biz bugün fındıkları belki yani çok otuz otuz beş liraya verirdik.